Günaydın TASCTV izleyicileri, ben Ebru Doğdu. Bir Post Amerika programı ile daha karşınızdayım. on bir Mart iki bin yirmi bir, bakalım bugün gazete manşetlerinde neler var? Chicago Sun-Times, A Family's Sorrow One Year Later. Biliyorsunuz tam olarak e, bugün de on bir Mart bir yılı dolduruyoruz bu savaşın içerisinde korona ile. Ee, yine gazetede de zaten bu konuda çok acı çekmiş bir aile var. Uh, on March sixteenth, twenty twenty, Patricia Friesen became Illinois' first COVID nineteen victim. Her sister Wanda Bailey would, would die from the virus just nine days later. E, Mart on altıda iki bin yirmi Patricia Friesen e, ilk koronadan hayatını kaybeden kişi. Daha sonra da kız kardeşi ölüyor. Ailesi onları, yani aile bir araya gelip bir e, anma töreni gibi bir şey yapmışlar. Now, as their family gathers masked and socially distanced to remember them, their brother reflects on a painful year of the pandemic. E, A B D'de ekonomik destek paketi onaylandı biliyorsunuz. Bu Biden için de önemli bir e, zafer aslında, çünkü kendisi bunu çok istiyordu. E, House passes one point nine trillion dollar relief package. Biden boasts health yardım burada diye e, açıklama yaptı. Şimdi bu e, ekonomik destek paketiyle ilgili bir haberimiz var. Birlikte izleyelim.
Taken one more giant step.
A B D Başkanı Joe Biden'ın Covid on dokuz salgınının etkilerine yönelik istediği bir virgül dokuz trilyon dolarlık ekonomik destek paketi Senato'da kırk dokuza karşı elli oyla kabul edildi. Uzlaşma olarak adlandırılan yasal bir düzenlemenin daha önce devreye sokulmasıyla önü açılan tasarı, Cumhuriyetçilerin desteğine ihtiyaç olmadan Senato'dan geçirildi. Tasarının oylaması için Senato'da yapılan oturum on bir saat elli dakikalık süresiyle de rekor kırdı. Tasarı, üzerinde yapılan düzenlemeler nedeniyle yeniden Temsilciler Meclisi'ne gönderilirken, kabul edilmesi halinde yasalaşması için Biden'ın imzasına sunulacak.
Mister Graham.
Biden yönetiminin Covid on dokuzun ekonomik etkilerine karşı üzerinde çalıştığı en büyük paket olarak nitelendirilen tasarıda, kişi başına bin dört yüz dolarlık nakit yardımının yanı sıra eyaletlerle yerel yönetimler için üç yüz elli milyar dolarlık kaynak yer alıyor.
Daha önce haftalık dört yüz dolar olarak belirlenen işsizlik yardımının ise yapılan müzakerelerin ardından üç yüz dolar olarak sağlanması ve süresinin altı Eylül'e kadar da uzatılması öngörülüyor. A B D Başkanı Joe Biden, bir virgül dokuz trilyon dolarlık Covid on dokuz yardım paketinin Senato'da kabul edilmesinin ardından basın toplantısı düzenledi. Biden, göreve geldiğimde Amerikalılara yardım yolda demiştim. Bugün bu sözü tutmaya yönelik büyük bir adım attık dedi. Önerdiği yardım paketinin üzerinde değişiklikler yapıldığını da hatırlatan Biden, söz konusu değişikliklere rağmen planın özünün hala aynı olduğunu vurguladı.
In the United States suffer from food insecurity.
Biden, kırk dokuz Cumhuriyetçi oyuna karşın elli Demokrat oyuyla Senato'da kabul edilen yardımın Amerikalıların yüzde seksen beşinden fazlasına ulaşacağını dile getirerek Amerikalıların sesini duyduk ifadesini kullandı.
Did you ever imagine in the United States of America?
Bir sonraki gazetede maalesef bir genç bir kişiyi görüyorsunuz. Bir eğitimci olarak benim için üzücü bir haber bu. Absence of support diyor, yani destek, desteğin yokluğu. Şu anlamda destek. Şimdi bu öğrenciler evden online ders yapmak hani kolay olacakmış gibi ilk başta algıladılar ama maalesef öyle olmadı. Çünkü büyük bir kesim okulu bırakıyor artık ya da okula gitmiyor. Çünkü yani o derslere girmiyor. Çünkü e, evde bakmakla yükümlü oldukları küçük kardeşleri olanlar özellikle çok zorlanıyorlarmış. İşte e, ona bakarken tabii evde ses oluyor, konsantre olamıyor, yapamıyor gibi. Bununla ilgili bir haber. With little oversight, more Boston high school students are skipping class. fourteen-year-old Jesse Feliz thought remote learning would be easy. Bu işte Jesse Feliz adındaki öğrenci de evden işlerin kolay olacağını zannettim diyor. But in November, the eighth grader who attends Boston's John McCormick Middle School grew tired of having to motivate himself while his parents worked and he helped supervise his younger siblings. Ama artık Kasım'da pes etmiş, yani çalışan anne babası yüzünden işte kardeşlerine destek olmak durumunda kaldığı için Feliz skipped one class and then another. Bir derse girmemeye başlamış, sonra o iki ders olmuş, üç ders olmuş falan. Neyse, inşallah bugünlerde aşılarımızı olunca bitecek diye umut ediyoruz tabii ki. The Independent gazetesine geçmek istiyorum. İngiltere'de neler oluyor bakalım. Biliyorsunuz geçen günlerde Meghan Markle ve Harry ortalığı bayağı bir karıştırdı. Ama Independent bu habere yer vermemiş. Bu sefer N H S, yani National Health Service, biliyorsunuz e, ulusal sağlık sistemiyle ilgili İngiltere'nin çok ciddi sorunlar yaşandı bu yıl. En çok da Hemşireler e, özellikle, yani sağlık çalışanları çok zor durumda kalmıştı. Çünkü sağlık çalışanlarına da yüzde bir gibi bir zam yapıldı. Ona da protesto ettiler. Şimdi hemşirelerle ilgili bir haber bu. N H S recruits thousands of overseas nurses diyor. Son on ayda sekiz bin hemşire yurt dışından alınmış. Yani o kadar yüksek ki artık e, o kadar ağır ki yükleri, dışarıdan sürekli hemşire getiriliyor. Peki Amerika'ya bir geri dönelim. Bakalım The New York Times gazetesinde neler var. Yine bir nokta dokuz trilyon dolarlık e, ekonomik destek ekonomik destek paketinin onaylanması. Congress passes Biden's one point nine trillion aid bill. Başkan Biden'dan ekonomik destek paketinin dışında başka güzel haberler de var. Birlikte izleyelim.
And it's not just Johnson and Johnson and Merck.
A B D Başkanı Joe Biden, Beyaz Saray'da Johnson and Johnson'ın aşısının üretilmesi için anlaşan Johnson and Johnson C E O'su Alex Gorsky ve dünyanın en büyük ilaç firmalarından Merck'in C E O'su Ken Fraser'la görüşmesinin ardından basın toplantısı düzenledi.
End of May.
Söz konusu iki şirkete aşı üretimi konusunda birlikte çalışmalarından dolayı teşekkür eden Biden, bu şirketlerin vatanseverliği ve kamu sağlığını ön plana koyduklarını vurguladı. Biden daha önce Mayıs sonuna kadar tüm Amerikalılara yetecek aşı stoklarının olacağını açıkladığını anımsatarak, Sağlık ve İnsani Hizmetler Bakanlığı'na Johnson and Johnson'ın aşısından yüz milyon doz daha alınması için talimat verdiğini aktardı. Birleşmiş Milletler'in aşı programı COVAX'a da dört milyar dolar katkı sağladıklarını belirten Biden, elimizdeki aşılar artarsa bunları dünyanın geri kalanıyla paylaşacağız diye konuştu.
More than five hundred community vaccination sites.
Biden, Covid on dokuz salgınının ciddi bir sorun olduğunun altını çizerek, bu virüs daha yüksek duvar ya da çit örünce önlenebilen bir şey değil. Dünya güvende olana kadar kimse tam anlamıyla güvende olmayacak. Biz işe öncelikle Amerikalıları aşılamakla başlayacağız, sonra da dünyanın geri kalanına yardım etmeye çalışacağız ifadesini kullandı.
The Sun gazetesi şu konuya yer vermiş. Biliyorsunuz registration'da ciddi sorun yanıyor, oluyor. Aşı registration, yani kayıt olma, işte randevu alma. Son zamanlarda çok ciddi sorunlar var biliyorsunuz. Şimdi artık e, Vali Charlie Baker şunu söylüyor. Yani yeni bir sistem getiriyorum. Artık bu konuyla ilgili sorun yaşamayacaksınız diyor. Pre-registration system deniyor buna da. Ön e, kayıt sistemi. Pre-registration system targets bumps in rollout. twelve weeks into the state's COVID nineteen vaccine rollout, Governor Charlie Baker said Wednesday that a new vaccine appointment pre-registration system his administration is launching Friday will mi- minimize some of the heat and some of the stink that the current booking system has generated for frustrated users.
Şimdi aşıyla ilgili güzel bir haber bu. Yani o hani işte yığılma ile ilgili. Lakin A B D'de hala aşı karşıtı bir sürü insan var. Haberimizde birlikte izleyelim.
A B D'de yaşayan her dört kişiden birinin Covid on dokuz salgınına karşı geliştirilen aşıyı yaptırmayı reddettiği belirtildi. Monmouth Üniversitesi'nin yaptığı ankette A B D'de Covid on dokuz aşılama faaliyetleri hızla ilerlerken ülke halkının yüzde yirmi beşinin hala aşıya karşı olduğu sonucu ortaya çıktı.
Their turnaround to twenty-four hours.
Üniversitenin yayımladığı raporda salgının kontrol altına alınma becerisi konusunda A B D'nin yeni hükümetine olan güvenin biraz düşmesine rağmen büyük ölçüde devam ettiği kaydedildi. Raporda Amerikan halkının yüzde yirmi birinin toplumun yaza kadar salgın öncesi normale dönüleceğine inandığı, yüzde kırkının ise bunun iki bin yirmi bir sonundan önce gerçekleşmeyeceğini düşündüğü bildirildi. Toplumun yüzde yirmi yedisinin salgın koşullarının iki bin yirmi bir sonrasında da devam edeceğine inandığı kaydedilen raporda yüzde dokuz oranında bir azınlığınsa A B D'de yaşamın asla normale dönmeyeceği görüşünü taşıdığı vurgulandı. Raporda aşı yaptırmak istemeyen beyaz Amerikalıların diğer gruplara göre çok daha fazla olduğunun da altı çizildi.
The Washington Post gazetesinde e, hatırlarsanız geçen gün George Floyd davası e, vardı ve çok merakla bekleniyordu Amerika'da da. O davada şöyle bir şey oldu. Yine tabii ki siyahilerin e, lehine bir şey olmadı bence. Yine istediklerini alamadılar maalesef. E, bu polis, yani hani o George Floyd'un ölümünden sorumlu tutulan, başına diziyle bastıran e, ve ölümüne sebep olduğu düşünülen polis artık ikinci derece e, cinayetten suçlanacak. İkinci derece cinayet de şu demek, yani olay anında verdiği tepkiden sebep yanlışlıkla ölüme sebebiyet verdi gibi bir karar çıkabilir eğer ikinci dereceden e, yargılanırsa, ki öyle olacak. E, bu yüzden e, hatta bu okuduğum haber, okuyacağım haberde de şöyle diyor, yani işte George Floyd aslında bir takım kronik hastalıkları varmış. İşte öldüğü günde vücudunda falanca falanca e, yasaklı maddeler bulunmuş gibi böyle yine hani onu suçlayıcı, yani sanki ölümü işte birisi onu e, otuz sekiz saniyeydi galiba, çok uzun süreler nefessiz bıraktığı için değil de sanki işte kalp hastasıydı o yüzden öldüye getirecekler gibime geliyor. Gerçekten çok üzücü. Bence Amerika e, tarihi zaten tarihler boyunca ırkçılık e, ile hani mücadele ediyor, siyahiler ya da beyaz olmayan herhangi bir ırk, daha da devam edecekler gibi görünüyor. The Washington Post, Chauvin defense's focus, Floyd's health, drug use. George Floyd was not in the best health when he encountered police officer Derek Chauvin E, Derek Chauvin ismi de zaten işte o polisin ismi. On a South Minneapolis street corner shortly after eight p m on May twenty-fifth. At age forty-six, Floyd had three severely narrowed coronary arteries. E, işte e, kalp hastalığı vardı. Including one that was ninety percent blocked. Bir kalp damarı yüzde doksan tıkalıydı. İşte otopside e, otopsi sonucu. His heart was slightly enlarged. Kalbi hafif büyüktü. Probably the result of a long-term high blood pressure. Bu kalbin biraz büyümüş olma sebebi de yüksek tansiyon sahibi olmasıydı diye bir otopsi raporu ile e, savunma yapılmış. Bu haberden sonra The Washington Times'da yine e, o bir nokta dokuz trilyon dolarlık haber, ekonomik destek paketi. Biden to sign coronavirus relief bill, take legislative victory tour. The House gave final approval to President Biden's one point nine trillion coronavirus relief package on Wednesday, delivering him a major legislative win with a jolt of federal spending unprecedented in size and scope. Peki The Wall Street Journal gazetesi ne diyor? Burada da e, virüs başladığından beri bazı sektörler e, booming yaptı. Yani e, çok e, gelişti. Okay, nasıl sektörler? İşte uzaktan yapılabilen her şey, uzaktan eğitim ya da işte sipariş verip evinize getirilen her türlü malzemeyi satan firmalar. Fakat şimdi artık Amerika'da, hatta bazı eyaletlerde de yasaklar kaldırılıyor biliyorsunuz. Hayat normale dönmeye başladıktan sonra bu sefer bu şirketler zor durumda kalacak diye bir e, haber öyle görülüyor, bir öngörü. Booming firms now face hurdles. Companies whose businesses boomed during the COVID nineteen pandemic face new obstacles to sustaining fast growth as the U S economy starts returning to normal activity. Peki vatanımızla ilgili Daily Sabah ne demiş? A year without rest, Turkey's COVID nineteen fight. Dinlenmeden geçen COVID on dokuz savaşı, dinlenmeden geçen bir yıl. It has been a year since the first case of the deadly disease was reported in the country. Public restrictions, lockdowns, tireless shifts by health workers, and so on. The intense battle continues as numbers surge. Ve bu savaş hala da devam ediyor. Ee, bir yılı doldurduk diye bir haber yapmış Daily Sabah. Bu arada Daily Sabah'ta bir haber daha var Sun Express ile ilgili, havayolu şirketi. Sun Express plans to provide non-stop flight to fifty-two destinations in twenty twenty-one. iki bin yirmi bir hedefi elli iki destinasyona e, non-stop, yani e, duraksız e, şey koymak, hmm, uçuş koymak Sun Express'in. Tabii <laughs> uçabileceksek, yani hedef konulmuş ama Turkey has been experiencing high demand from European travel, travelers and the country has become one of the top options for German tourists. In particular, the C E O of Sun Express, a joint venture of Turkey's national flag carrier, Turkish Airlines, and German carrier Lufthansa, said yesterday. Bakalım Türkiye manşetleri neler diyor? Hürriyet gazetesi yine renklerden bahsediyor. Tabii bu aralar Türkiye için renkler çok önemli biliyorsunuz. İşin rengi on beş Mart'ta. Risk haritası pazartesi kabinede güncellenecek. Bazı illerdeki yüksek vaka artışı nedeniyle on beş Mart dönüm noktası olacak. Pek çok ilin rengi kırmızıya dönüp yeniden kapanabilir. Doçent Doktor Ümit Savaşçı'nın verdiği bilgiye göre vakalardaki yüksek artış tehlike sinyalleri veriyor. Böyle giderse on beş Mart'tan sonra günlük vaka sayısı on beş bini, Nisan ayı başında ise yirmi binleri bulabilir. Nükleerde bir kritik adım daha. Akkuyu Nükleer Santrali'nin üçüncü reaktörünün temeli dün atıldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Putin törene video konferans ile katıldı. Erdoğan törende hedefimiz sıfır emisyon ile çalışan ve çevreye hiçbir zararı olmayan nükleer enerjiyi ülkemizin enerji sepetine eklemektir. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında Türkiye'yi nükleer enerji sahibi ülkeler ligine de katacağız dedi. Sınıra tel çekildi, Rum kesimi karıştı. Kıbrıs Rum kesimi yönetiminin göçmenleri bahane ederek Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti sınırına on bir kilometrelik dikenleri çekmesi siyasetini karıştırdı. Muhalefet Rum lider Anastas'a Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti yine sınır tanıyorsunuz suçlamasında bulundu. Rum İçişleri Bakanı Nuris ise bölgeyi resmi sınır olarak kabul etmiyoruz. Avrupa Komisyonu ile B M'yi bilgilendirdik savunmasını yaptı. Sabah gazetesi enerji bağımsızlığı için dev adım. Akkuyu Nükleer Güç Santrali'nin üçüncü reaktörünün temelini Putin ile birlikte atan Başkan Erdoğan, iki bin yirmi üçte nükleer enerji sahibi Ülkeler Ligi'ne katılacağız. İl, ilk reaktörün iki bin yirmi üçte devreye girmesini planlıyoruz. Diğerleri de peyderpey üretime geçecek dedi. Berat Bey sayesinde en güçlü filoyu kurduk. Başkan Erdoğan AK Parti grubunda konuştu. C H P zihniyeti mensupları yatı-, yatıyorlar, kalkıyorlar. Damat da damat diye. Damat kadar taş düşsün başınıza. Berat Bey sayesinde sondaj ve sismik filomuz dünyadaki en güçlü filolardan biri haline geliyor. Bir de tutturmuşlar şu kadar para nerede? Hepsi bu milletin hazinesinde, kaybolan bir şey yok dedi.
Davul çaldılar. Tazminata hak kazanan yirmi yedi Mayıs darbesi mağdurları o kara dönemde yaşadıkları eziyetleri anlattı. Mustafa Ahmet Acun, o zaman on dört yaşındaydım. Babam D P milletvekiliydi. dört yıl iki ay hapse çarp-, çarptırıldı. Darbe olunca evimizin önünde davul çalıp dansöz oynattılar derken Mehmet Bircan Fırat ise babam milletvekiliydi. İki kere idamını istediler. Ortaokuldaydım. Çok çalışkandım. Darbeden üç gün sonra karnı aldık. Şok oldum. Kasten sınıfta bıraktılar dedi. Türkiye gazetesinde NATO'dan itiraf var. Irak'ta yeni strateji uygulama kararı alan NATO, korsan isim ve yapılanma ile P K K siyasi askeri destek verecek. Genel Sekreter Stoltenberg'ün Irak'taki asker sayısını arttırma mesajının ardın, arkasında yatan P K K ve yerel güçleri modern silahlarla donatma planını manşete taşımıştık. NATO'nun Irak temsilcisi Korgeneral Ovsen de açıklaması ile haberimizi teyit etti. İç ısıtan iyilikler, minik eller üşümesin parolası ile hazırlanan bot ve kıyafet kolileri Erzurum'un dağ köylerindeki öğrencilere ulaştırıldı. Mehmetçik de Siirt'te maddi durumu iyi olmayan çocuklara ayakkabı dağıttı. Çocuklara botlarını askerlerimiz giydirdi. Erciyes ikinci dozu uyguladı. Erciyes Üniversitesi'nin kovid on dokuza karşı geliştirdiği yerli aşının faz iki adımının da ikinci doz gönüllülere uygulandı. Çalışmanın Nisan ortasında bitmesi bekleniyor. İlk dozda ciddi bir yan etki görülmemişti. Akşam gazetesi muhalefet vizyonumuzla yarışsın. Başkan Erdoğan kalkınma mücadelesine Türkiye'deki kimi çevrelerden destek bulamadıklarını vurguladı. Erdoğan destek bir yana bu çevrelerin önümüze sürekli çıkardıkları engelleri aşmak, kesintisiz yürüttükleri yalan ve iftira kampanyaları ile boğuşmak zorunda kaldık. Kendilerini zil, zelil bir duruma düşüreceklerini bizimle vizyonda, projede, yatırımda, icraatta, eserde yarışsalar daha hayırlı bir iş yapmış olacaklar dedi. Bir yıldır Covid ile yarış yaşıyoruz. Türkiye'de ilk Covid on dokuz vakasının tespit edildiğinin açıklandığı on Mart iki bin yirmi birin üzerinden tam bir yıl geçti. Bir yılda otuz dört buçuk milyondan fazla test yapıldı. iki nokta sekiz milyondan fazla vaka tespit edildi. iki milyon altı yüz elli bin kişi hastalığı atlattı. Ancak otuz bine yakın vatandaşımız hayatını kaybetti. Son yirmi dört saatte ise on dört bin beş yüz elli altı yeni vaka belirlendi. altmış yedi kişi öldü. Uzaktan çalışmaya kriter geldi. Çalışma Bakanlığı'nın uzaktan çalışma yönetmeliği yürürlüğe girdi. Uzaktan çalışmaya ilişkin iş sözleşmeleri yazılı yapılacak. Çalışanın malzeme ve iş araçları işverence sağlanacak.
Milliyet Gazetesi yine bir yıllık mücadeleden bahsediyor. Bir yıllık yorgunluk. Covid on dokuzu atlatan bazı kişilerde kalıcı hasar oluştu. Kronik yorgunluk, sırt ağrısı, saç dökülmesi ve tat kaybının yanı sıra ölümcül pıhtı riski de hastalığı geçirenleri korkutuyor. İstanbul Tıp Fakültesi Covid on dokuz İzleme Merkezi bir yılda elde, elde ettiği sonuçlara göre tat ve koku kaybı hastalıktan sonra üç ay sürdü. altı ay boyunca sırt ağrısı, halsizlik, yorgunluk yaşandı. Böyle gitmez. Bir haftadır müşteri ağırlayan kafe ve restoranlarda vaziyet kötü. Bazı mekanlarda ne sosyal mesafeye ne de maskeye dikkat ediliyor. Kalabalık halde iç içe oturan insanlar virüs yokmuşçasına sigara içip tehlikeyi daha da arttırıyor. yetmiş altı şehirde kırk bir bin İngiliz mutantı. Bilim Kurulu toplantısının ardından açıklama yapan Sağlık Bakanı Koca, tüm tedbirlere rağmen mutant virüslerin arttığına dikkat çekerek yetmiş altı ilde toplam kırk bir bin dört yüz seksen sekiz İngiltere mutantı, dokuz ilde altmış bir Güney Afrika mutantı, bir ilde Kaliforniya, New York mutantı ile bir Brezilya mutantı tespit edildi dedi. Posta gazetesine bakalım. Sen ne güzel bir ablasın. Nuray Okur beş yaşında yetiştirme yurduna geldi. on beş yıl burada kaldıktan sonra devlet memuresi oldu. Ayrılınca aynı odayı paylaştığı kardeşinin boşluğunu hisseden Okur, onu da yanına alıp koruyucu ailesi oldu. Abla ve kardeş artık yan yana. Baba bak, birlikte aynı sahnedeyiz. Bu haberle ilgili videoyu ben izledim. Gerçekten gözlerim doldu. Ee, maalesef geçen günlerde kaybettiğimiz, kaybettiğimiz Rasim Öztekin'in kızının yaptığı bir konuşmadan alıntı bu. Kalp rahatsızlığı nedeniyle tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybeden usta oyuncu Rasim Öztekin İstanbul'da son yolculuğuna uğurlandı. Öztekin için uzun yıllar sahnesinde olduğu Beyoğlu'ndaki Ses bin sekiz yüz seksen beş tiyatrosunda tören düzenlendi. Kızı Pelin Öztekin sahneye çıkıp bu sahneye böyle çıkmak istemezdim baba ama bak birlikte aynı sahnedeyiz dedikten sonra babasının tabutunu öptü. Rasim Öztekin Zincirlikuyu Mezarlığı'nda toprağa verildi. Bakalım sporda neler oluyor? Ben de artık spor haberlerinden sizler sayesinde birazcık daha artık bilgiliyim. Fanatik gazetesi Terim'i çıldırtan karar. Fatih Terim, Belhanda'nın kulüpten gönderildiğini dünkü idmanda öğrendi. Onayı olmadan böyle bir karar verilmesi karşısında çok öfkelendi. Antrenmanda hiç kimseyle konuşmayan Fatih Koca bir kez daha Başkan Mustafa Cengiz ile karşı karşıya geldi.
Trabzon pes etmez. Başkan Ağaoğlu Alanya yenilgisi sonrası konuştu. Covid ve ağır maç trafiğiyle oluşan yoğunluk son mağlubiyette esas etken oldu. Üst üste yedi maç kazanan bu oyuncular bunu telafi eder. Trabzon ayağı, ayağı takıldı diye düşmez, pes etmez dedi. Foto maç kovuldu diyor, bakalım kim kovulmuş? Sivasspor maçı sonrası hiç durmadan Twitter ve Instagram'da kendini seyretmemek lazım, gel statla ilgilen sözleriyle yönetimi hedef alan Belhanda dün idman yaparken sözleşmesi tek taraflı feshedilerek gönderildi. Belhanda önceki gün sosyal medya hesabından başkan ve yönetimi hedef almadığını, stat'tan sorumlu kişileri kastettiğini açıklamıştı. on iki maç sonra şampiyonuz. Fenerbahçe'nin formda ismi Attila Szalai, Macaristan'ın M, M bir kanalına verdiği röportajda iddialı açıklamalar yaparak büyük rüyamızın gerçekleşmesine, yani şampiyon olmamıza on iki maç kaldı dedi. Sevgili TASCTV izleyicileri, bugünlük de sizler için hazırladığımız haberler ve manşet, gazete manşetleri bu kadar. Yarın yine aynı saatte tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın efendim.